Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Maşallah.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
İyi. Ay ay, çantacıyım. Ah, ah.
Merhaba, hoş geldin, hoş geldin.
Sen de kocaman olmuşsun.
Hoş geldin.
Büyümüşsün, abi olmuşsun.
Bayağı genç hanım olmuşsun sen.
Ya vallahi. <laughs> Çok güzel kız olmuş ama değil mi? Gel. Canım benim, canım, canım. G harfi mi koymuş oraya?
Kafada, kafadaş.
Evet, Göknar Ilgaz Koç'un G, o kısaca biz ona Gık diyoruz.
GS.
Göknar Ilgaz Koç.
İyi bir mühendis nasıl olur? Yaptıkları işlere bağlı.
Ben mesela mühendis olacağım. Arkadaşlar şu anda çok önemli bir şey diyecek.
Merak Hanım bu...
Belgesel mi çekiyoruz?
Gülümseyin.
Al bakalım Göknar.
Merhaba. Arkadaşlar size emanet ediyorum bunu artık.
Kim o? Birisinin telefonu.
Uzaylı mısın?
Dur bunu.
Ben bir takım sorular hazırladım. Siz çekeceksiniz, o soruları size vereceğim.
Tamam.
Kim önce?
Ben. Hayır ben.
Ben.
Bir tane seç, ben okuyacağım sana.
Bunu aldım. Bahçenizde neler olsun isterdiniz? Köpek kulübesi.
Salıncak olsun mu?
Salıncak olsun mu, hamak olsun mu bahçede? Havuz da olsun.
Ağaç olur.
Çiftçi olsaydınız hangi ürünü yetiştirmeyi isterdiniz? Neden? Çiftçi olsaydım daha çok çiçek yetiştirmek isterdim.
Ben olsam buğday yapardım.
Evet.
Çünkü buğday çok kapsamlı bir şey. Ne bileyim, buğdaydan ekmek yapılır, un yapılır, undan kek yapılır, değil mi?
Başlı yiyeceğimiz ekmek değil mi?
Evet.
Türkler ekmek olmadan.
Mercan.
Dişini zayıf, kendini iyi, sabırlı biri olmalı.
Hadi bir tane alacağım.
Ağaç olsaydınız nasıl bir ağaç olurdunuz? Neden?
Mavi ledin olurum.
Güzel olduğu için mi?
Şimdi adı Köknar, bir de mavi ledin. Ama Muğla'da ona Göknar diyorlar.
Ha.
Göknar, yani Köknar.
Hı.
O zaman mavi ledin.
Mavi ledin. Sen zaten olmuşsun, adın öyle.
Kitap yazmış olsaydınız adını ne koymak isterdiniz ve ne hakkında olurdu? Mağara.
Mağara.
Çok gizemli geliyor kulağa.
Uyutamıyoruz kitap okumaktan.
Tam da ona rastladı bak sen şu işe.
Evet, 1'de, 1.30'da, 2'de anca yatıyor.
Hatta gece yarısında uyutuyor beni. Çünkü ışık açık kaldığı için ben de uyuyamıyorum haliyle.
Ha.
Hadi çekiyorum.
Bir tane çeksin bakalım.
Anlamadım ne dediğini. Yani okudum da ne dediğini anlamadım.
Denizde mi havuzda mı yüzmek daha iyi?
Havuz.
Niçin?
Tuzlu su insanı kasındırıyor. Ta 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 ta.
İleride kendi eviniz olunca neler hayal edersiniz? Nasıl olmalı? İki katlı olsun. Minik bir bahçesi olsun.
Uyumuyor.
Hobi bahçesi gibi olsun bahçe daha çok.
Hatta var.
Ya sende kalmayacak.
Kızım benim çalıştığım zamanlarda
Göknar, Göknar.
Ya burada dursun.
Kızıyoruz ama artık gerçekten.
Burada dursun.
Hadi birini biriniz, birini de biriniz alın. Çok uzun geldi sana.
Veteriner olsanız köpek ya da kuş.
Evcil hayvanlar.
Ben de yabani.
Yabani hayvan.
Bunlar da ayı mı tedavi edeceksin? Kuş düşerse öyle çıkar.
Masallardaki devi tarif eder misiniz?
ağlıyor ha.
Koskocaman bir insan. Yemek yemeyi çok seviyorlar masallardaki devler.
Gönder.
Kitap olsaydınız
Hırpalanıp yırtılmayı mı göze alırdınız? Yoksa okunmadan saklanmanızı mı isterdiniz?
Çok özel bir soru.
okulmadan saklanmayı isterdim.
Hırpalanıp yırtılmak isterdim.
Neden?
Çocukları oyalamak, onların dünyalarına girebilmek, onları öne çıkarmak.
Burada aslında yangın çıkabilir.
Güzel oluyor. <laughs>
Bunlar oh, oh, oh. Mercan bu. Bu ikisi benim.
Hayaletler geldi. Şu an robotik kodlamadayız. Onun dışında havacılık ve uzay var.
Oo.
Nanoteknoloji bilimi var. 11 farklı kategori.
Hmm.
Birini öğrendim, ikincisini öğreniyorum şu an.